SMA'lı çocuklar hepimizin gördüğü, kimimizin görmezden geldiği, kimimizin ne yapacağını bilmediği için es geçtiği çocuklar. Onlar bizim çocuklarımız, onlar bu ülkenin gerçekleri.
Siz de bu çocuklara üzülüp elinizden bir şey gelmeyeceğini mi düşünüyorsunuz? Lütfen birazdan anlatacaklarımızı iyi dinleyin.
Onlar için tek başınıza bir şey yapamayacağınızı mı düşünüyorsunuz? O zaman size dünyanın dört bir tarafından SMA hastası çocuklar için gönüllü olarak bir araya gelmiş 1 Euro 1 İnsan hareketinden bahsetmek istiyoruz.
1 Euro 1 İnsan'da her ay yurt içinden 50 TL veya 100 TL, yurt dışından 5 euro ya da 10 euro verecek gönüllüler bir araya geliyor. Bu büyük gönüllü ordusu organize olarak her ay bir bebeğin ilacına kavuşmasına destek oluyor.
Korkmayın. 1 Euro 1 İnsan bir dernek ya da vakıf değildir. Herhangi bir yere üye olmanızı istemez. Kendi hesabına para toplamaz. Toplanan tüm bağışlar o ayki SMA hastası bebeğimizin valilik izinli hesaplarına yapılır. 1 Euro 1 İnsan'da her şey gönüllülük esasına göre yapılır. Hiç kimse ücret ya da aidat alamaz.
Çekinmeyin. Sizlerle iletişime geçilebilecek bir telefon numarası dışında kişisel hiçbir bilginizi paylaşmanıza gerek yok. Kampanyalar tamamen valilik izinli ve valilikler tarafından denetlendiği için illegal bir durumla karşılaşmazsınız.
Zaten SMA hastaları için verilen ilacın SGK tarafından karşılandığını mı düşünüyorsunuz? Hayır. SGK tarafından karşılanan ilaç Spinraza ilacıdır ve sadece bu hastalığın geç yayılmasını sağlar. Ancak Zolgensma tek seferlik verilen ve kalıcı sonuçlar alınan bir tedavidir. Ve ne yazık ki Zolgensma SGK tarafından karşılanmamaktadır.
SMA gün geçtikçe tüm kasları ele geçirir. Çocuklar oturmakta, hareket etmekte, yürümekte, yutkunmakta ve nefes almakta sorunlar yaşar. Ve maalesef Zolgensma'yı alamazlarsa sonları düşünmek bile korkunç ama ölümdür. Peki Zolgensma'nın işe yaramayacağını mı düşünüyorsunuz? Zolgensma ne kadar erken alınırsa o kadar etkili alınan bir tedavidir. Ekranda Zolgensma'yı alan Eyüp Çınar'ı görüyorsunuz. Eyüp Çınar gördüğünüz gibi tedavi aldıktan sonra normal çocuklar gibi ayakta durabiliyor, hatta ve hatta yürüyebiliyor. Bu tedaviyi alan tüm bebeklerin gelişimlerini sosyal medya hesaplarından kendiniz takip edebilirsiniz.
Her ay düzenli bağış yapamayacağını mı düşünüyorsun? Elbette hepimiz insanız ve geçim her geçen gün zorlaşmakta. Ancak biz burada çok kişinin az bağışına ihtiyaç duyuyoruz. Ayrıca çok sıkıştığın dönemlerde o ay bağış yapmak zorunlu değil.
Haydi, hep beraber bu çocukları izlemeyi bırakıp bu çocuklar için bir araya gelelim. Sayımız ne kadar çok artarsa bu ilacın Türkiye'ye gelmesi o kadar çok kolaylaşır, değil mi?
Amasız fakatsız, hiçbir riske girmeden, ayda sadece küçük tutarlarda bağış yaparak siz de SMA'lı çocuklara destek olmak istemez misiniz? Hadi gelin aramıza katılın, bizim çocuklarımız yaşasın.